Ne yapıyorsun? Yiyor mu?
<laughs> Başladı.
Al sana siyah PlayStation. Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda karşınızda PlayStation 5. Şimdi diyeceksiniz ki ulan abi o nasıl geçti eline? Bilmiyorum. Benim bile daha olmadı bu Sinan'ın PlayStation'ı. Arkadaşlar bazı yerlerde daha bu satışa sunulmadı bile ya da bekleyenler var backorder ama bizim elimize tamire düştü. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapılacak abi buna? Bunun ventilatöründen çok ses geliyordu. Geliyor. Onu temizleyeceğiz, sökeceğiz. PlayStation'ı ilk defa böyle bir parçalayacağız. Nasıl sökeceğiz bunu?
Sök.
Sonuçta Sinan'ın kırılırsa bir şey yok.
Bir şey yok ya.
Bizim <laughs> ama biraz plastik bak, biraz böyle esniyor falan.
Şunu bir kalıp böyle. <laughs>
Ama diyelim ki bu böyle bir PlayStation sizin elinizde var ve içi toz kaptı. Çünkü bunun buralar bayağı bir açık, burada toz giriyor. Bunu nasıl temizleyeceksiniz? Ayrıca her şeyi de tamir dükkanına ya da bir tamirciye götürmenize gerek yok. Size şöyle bir kısaca gösterelim. Zaten YouTube'da da bir sürü videolar var. Bir de biz çekelim. Bunu buradan açıyorsun. Ayrıyeten bu standı farklı şekilde de kullanabiliyordun değil mi? Bak bu standı normal şekilde nasıl koyuyorlardı? Şunun şurada. Bak Sony yazan yeri var. Gel. Sinan gel bak.
Şuraya.
Bak başta sonda dörtgen.
Oraya çift kod koymuşlar. GTA'da polis gitsin diye.
Ha bak şurada bunu da ben göstereyim. Şurada bir şey var bak. Şu var ya. Bunu buradan çıkartıyorsun. Bu normal şartta buradan söktüğün için bak cıvata yeri var ya. Bunu buradan klik yapıyorsun, cıvata yerini kapatıyor. Yani adamlar düşünmüş. Bunu biz takmayalım. Çünkü az sonra geri takacağız göstermek için. Bunu da şöyle buraya getiriyorsun.
Tam karelerde tutuyor.
PlayStation dik değil. Ama böyle yatay koyabiliyorsun. Ama her ne şekilde koyarsan koy çok büyük.
Çok büyük.
<laughs> Buzdolabı kadar. <laughs> Normalde aletler küçülüyor. PlayStation büyüyor mübarek. Biz bunu böyle koymayacağız. Geri eski haline getirelim. Bunu da unutmayalım. Sonra Sinan vallahi maaşımızdan keser. Bunu kenara koyalım bak bu böyle. Öbür tarafından buradan astırıyordum böyle. Böyle kaydırıyorsun. Bak burada bunun şeyleri var. Yuvanın içine kayması için.
Ondan sonra zaten temizlemen gereken yerler şap diye böyle gözün önüne geliyor.
Şu ne?
Bu yeni sistem. Cıvatanın ucuna bak, detaya bak. PlayStation'ın logolarını koymuşlar oraya bak. Hoşuma gitti.
Oraya M1 SSD takarsın.
Yani hafızan az geliyorsa belli bir zaman sonra artık oyunları sığdıramıyorsan buraya SSD'yi takıyorsun.
Oyunlar. Çoğu oyunlar mübarek 100 GB oldu.
Oho, Call of Duty falan var ya, durma, bir update çıkıyor zaten 40 GB.
Aynen. Aynen.
Buradan SSD'yi de upgrade yapabiliyorsun, takıyorsun.
Normalde kaç geliyor bu? 500 mü? 500 GB mı?
Yo.
Seninki ne kadar?
Standart 800 şeydi ya.
800 GB.
800 müydü?
800 bilmem kaç işte. Bunun altında da sökmemize gerek yok şimdi. CD çaları var.
Blu-ray.
Blu-ray. Blu-ray değil mi bununki?
Aynen, evet.
Bozulduğu zaman buradan değiştirebiliyorsun. Bunun bir de zaten disksiz versiyonu var.
Evet.
Dijital oluyor oyunlar hep.
Evet.
Aslında bunu aldığın zaman aslında PlayStation 4'teki oyunları oynayabilmek için değil mi? Yoksa öbür türlü dijital oyunları al yükle aynısı.
Bir nevi öyle. Ben olsam dijital alırdım. Şahsen.
Ama dijitalde normalde artık piyasada yok. <laughs> Arkadaşlar bu böyle bir Torx'la kaçmış bu?
<laughs> Ama normal Torx değil.
Ortası delikli.
Ortası delik olacak Torx'un.
Bakayım.
Torx 8.
Security Torx diyorlar.
Bak.
Security Torx diyorlar bunlara.
Zaten önceki PlayStation'da bunu açabiliyordum.
Evet.
Arkadaşlar 4 tane cıvatası var. Bak bu cıvataları iyi koyun.
Fazla koymuşlar.
Fazla değil de iyi koyun.
Çıkar.
Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bu PlayStation'lerde hep böyle bir ince, bir uzun, bir kalın farklı cıvatalar vardı. Bak görüyor musun bak. Bunlar geri uzun öbürüne bakarak. Şu ikisi herhalde uzun olan.
O yüzden körlemesine koymayın açarken.
Bak bak dediğim gibi bak. Bu da minnacık bir tane çıktı. Bunun böyle şeyi var burada. Çelik yeleği var. Bunu buradan böyle çıkartabiliyorsun.
Ama kaldırırken dikkat edeceğim. Orada kablo var.
Şunu. Bunun altı yapışkanlı zaten. Burada yine ayrıyeten o kablo var. Aynı PlayStation 4'teki sistem bu ya. Burada fanın şeyi var, flex'i var.
Bakalım Sinan ne kadar pis. Temiz olan.
Sinan'ınki tertemiz ya. Hı?
Daha yeni.
Daha yeni mi? Kaç gün kullandın?
İki.
Adamda oyun yok ki kullanamadı.
<laughs>
<laughs>
Daha hiç şeyde içine koymadım ha.
Arkadaşlar şuradan geri bak, burada bir sürü civatalar var bak. Bu civataları söktüğün zaman şu arka kapağı çıkıyor. Yani bu kapağı açtığın zaman fazla bir şey yok.
Bu kendisi çıkıyor zaten cıvatasız. Bu beyaz olan.
Bunun bir de loku yok muydu?
Yok onun yok. Aynı tek sistem.
Aynı sistem mi bu? Bir bakalım.
Çıktı bak.
Bunda da aynı şekilde.
Bunları siyah wrap yapalım mı Sinan?
Rengini değiştirelim mi?
Deneyek.
Deneyelim mi?
Black Edition.
Burada da bir sürü civata var ya. Bu bir tane lock var. Bunu komple sökmeyeceğiz. Aslında normal şartlarda hani
Fazla sökmeye gerek yok aslında. Temizlemek için buraya ulaşıyorsun zaten.
bak
M1 takacaksan buraya ulaşıyorsun.
şeylerin temizleme yeri de burada bak. Prosesörün soğutucusu falan burada hep. Heatsinkler burada. Sadece açtığın zaman eğer pastasını değiştirmek istiyorsan onun için açarsın. Ya da serisi çaların falan, şu Blu-ray bozulursa onun için. O da zaten böyle üstten açıldığı zaman
O da ilk 4 yıl gerekmez bile.
normal şartlarda zaten garantisi var arkadaşlar. Bak şunu kavlatmadığın sürece garantin devam ediyor. Biz onu mouse'dan kavlatmıyoruz. Bak delik yuvası belli zaten, civata deliği burada. Onu kavlatırsan garanti bitiyor Sinan. O zaman bunu bozulduğu zaman çöpe atıyorsun. Çünkü bizde daha bunun parçaları yok. Ha? <laughs> Neyse. Temizlik için yapman gereken hamleler bunlar. Çok basit bir şekilde sökülüyor. Bunu gerçekten iyi yapmışlar. PlayStation 4'te böyle değildi.
Evet.
PlayStation 4 için komple sökmen gerekiyor her şeyi. Bunu üstten hemen sökebiliyorsun, temizleyebiliyorsun. Yani basit. Eli tornavida tutan bunu basit şekilde söker, hemen temizler, yeri takar, oyuna devam eder. Biz şimdi bunun kaplarını bir wrap yapalım o zaman Sinan.
Evet.
Aynı şu renkten Glossy Black. Bakalım nasıl duracak. Ben de merak ediyorum. Yapabileceğiz mi, becerebileceğiz mi? İlk defa yapacağız. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bakalım bunu nasıl wrap yapacağız? Beyler, bayanlar. Şöyle bir malzememiz var. Önce bunu bir üzerine geçirelim.
O ne?
Bununla bıçak kullanmadan kenarlarını, yani böyle biten yerlerini direkt kesebiliyorsun. Biz önce bunu yapalım. Ön hazırlığını yapalım. Çünkü bu işin önemli tarafı ön hazırlık. Ön hazırlık iyi olursa gerisi basit. Bunu arka tarafını İçe gelen taraf zaten. Biz kaplamacı değiliz ha. Sadece PlayStation'ın rengi değişir mi değişmez mi? Ona bakacağız. Ben niye böyle elimle uğraşıyorsam?
Anti-heat şeyi var.
Onu da bakalım ama.
Şahsen siyah kapak alsan daha güzel olur.
AliExpress'te 25 lira mı diyordun kapak?
25-26 euroya istediği renkten yolluyorlar.
Beni uğraştırıyorsunuz böyle şeylerle ya.
Sinan çok istedi ya ondan. İlla bir kaplayın dedi.
Bundan ne anlarım ya ben.
Sen galiba ters koydun. Ne yapıyorsun? Yiyor mu?
<laughs> Yemeye başladı.
Ulan beni uğraştırıyorsunuz böyle şeylerle ya. Vallahi billahi. Neymiş? Bizden kaplamacı olmazmış bak.
Ters koydum.
Lan ne güzel çıkardı adam. Bundan öncekini görmedin zaten, kestim ben.
<laughs> Yok artık sen de.
Bak.
Dur bakalım.
Çıkmazsa yeni kapak alırız ya, ne olacak?
Ya.
Ulan kapağın kaçı kaç karış lan.
Ben orijinal kapak istiyorum ama.
He?
Orijinal kapak istiyorum.
Orijinal Avrupa'da satılmıyor, o yüzden AliExpress'ten alacağız.
Ben buldum o.
<laughs>
Nerede aldığını.
Bu PlayStation nerede yapılıyor ya? Orijinal Çin'den istemiyorsun da. Sanki nereden geliyor PlayStation? Hı?
Tamam ama PlayStation logosu içinde olsun.
Tamam olsun, ben sana logolu sipariş edeceğim özel.
Tamam. Ters taktın o şeyi.
Yo.
Yapışkan ne tarafsa o taraf.
Yapışkan ters taraf tutamazsın Sinan Bele.
Ne?
Wrap çok iyi kalite olduğu için ondandır ya. Oldu sert. <laughs> Acayip iğrenç.
Kimin fikriydi bunu yapmak?
Yani senden çıktı.
Senin. Çok güzel oldu.
Evet. İp çıktı ama verip kaldı. <laughs> Acayip oldu. Acayip. Ben direkt yarın araba kaplamaya başlıyorum. <laughs> Vallahi Allah'a şükür iyi ki araba kaplamacısı falan değilim. Yani araba kaplamasıyla uğraşanlara buradan Allah bol sabır versin. İşiniz rast gelsin ama ben almayayım. Sağ ol. Şu tarafı da şuraya. Tamam bekle.
Evet arkadaşlar, bir saat sonra bir kapağı bitirebildik. Ama böyle oldu. <laughs> Arkaya bakma zaten, arkaya kimse görmeyecek. Önemli olan ön taraf. Bunu bitirdik. Şimdi sıra ikincide bakalım. Oo, bunun bir de girme şeyi çıkması falan var.
Abo.
Orayı kullanmıyor musun Sinan? Boş ver. <laughs> Kapat.
Sinan sen zaten Beşiktaşlı değil miydin? Ön taraf siyah, arka taraf beyaz olsun ya.
Yok sağ ol.
He? Neyse hadi bakalım, bunu deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, seri sokma tarafındaki kapağını da kapladık. Şimdi üzerine koyalım bakalım nasıl duracak.
Valla PlayStation 3 man.
3. <laughs> 5'ten 3'e iniş yaptın Sinan, nasıl bir duygu?
Al sana siyah PlayStation. Komple bak.
Detaylara bak. Şu Sinan'ın masasında göster detayları. Burada ışık az.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde wrap yaptık. <laughs>
PlayStation 5 3'e benzedi. Şöyle tutarsan router'a benziyor.
Router'a benziyor böyle.
Çap tutarsan DVD'ye benziyor.
Şöyle baktığın zaman buzdolabına benziyor. <laughs>
Yok, o Xbox. <laughs>
Arkadaşlar Sinan umarım bunu beğenmiştir. Sökmesin değil mi Sinan bunu? Bak o kadar uğraştık yani. Ha? Sökmeyecekmiş, öyle ikna oldu. Kafa sallıyor böyle. Bu da böyleydi arkadaşlar. PlayStation, eğer PlayStation'ınızda maksat tabii bunu denemekti ama önemli olan PlayStation'ınız toz kaptıysa kendiniz basit bir şekilde onu söküp temizleyebilmeniz için böyle nasıl söküldüğünü hemen gösterdik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız nasıl bir video çekelim? Konusu ne olsun onu bence yorumlarda belirtsinler, değil mi?
Aynen. Aynen. Dükkanda ne istiyorsunuz mesela?
Diyoruz ki haftada bir yerine iki video atalım.
Hı.
İkinci video yani arada çerezlik video dükkanla alakalı bir şey olsun. Dükkanın içinde yaptığımız tamir olsun ya da denediğimiz bir şey, ilk defa söktüğümüz bir şeyin videosu olabilir mesela. O tarzda video görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kapat la kapat!
Evet arkadaşlar, Mehmet toptancıya gitti ve Sinan ne yapıyorsun lan? Söküyor mu? Oğlum niye söküyorsun? O kadar uğraştı Mehmet, görmesin bak. <laughs> Mehmet'e videoda diyemedin galiba nasıl kötü oldu. <laughs>
Hiç güzel oldu.